Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu. Yüreğimdesiniz. Kısa bir sohbet programı arkadaşlar. Bilmeyen insan cahil insandır. Öğretmeyen ise, öğretmeyen ise zalim insanlardır. Zalim insanlardır. Benim duracağım konu, konu şu arkadaşlar. Türk Turan tarihimiz. Çok önemlidir arkadaşlar bakın. Bütün insanlığı ilgilendirir. Atatürk'ün ölümünden sonra, atamızın ölümünden sonra arkadaşlar bakın. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'a geliyor İngilizler bakın. Püf noktası burasıdır. Görüşmeler dokuz ay falan sürer ya. Burada İngilizlerin şartları vardır arkadaşlar. Bu İsmet İnönü'yle pazarlığa oturulmuştur yani. Ve şartlar kabul olur. Kabul olur. Bunlardan bir tanesi de Atatürk'ün Türk tarih dersleri. Okullardan kaldırılacak, yerine Yunan Latin tarihi konacak arkadaşlar. Püf noktası burasıydı. Çünkü o ana kadar bütün dünyada yapılan bilimsel araştırmaların hepsinde bütün uygarlıkların hepsi Türk Turan çıkmıştı. Orada yaşayan toplumun hepsi akraba olduğu, Türk Turan toplumu olduğunu, dalları budakları olduğu hep meydana çıkmıştı. İşte burada arkadaşlar bakın bin dokuz yüz kırk yılında, kırk yılında zaten o tarihten itibaren manda, mandası olduk artık yani Batı'nın. Bu tarih okullarda öğretilmedi. Benim anlatmış olduğum, bakın anlatmış olduğum bu Türk Turan tarihi anlatılmadı. Niçin anlatılmadı? Dedik ya, bilmeyen insan cahildir. Öğretmeyen insan ise, öğretmeyen ins-, insanlar ise zalimlerdir. Çünkü zalimler bildiler ki, dediler ki bunlar bu tarihi öğrenirlerse hepsinin kardeş olduğunu, akraba olduğunu bilirlerse ve bilim yolundan giderlerse bizim sonumuz yaman olur dedi bu zalimler. Zalimler. Çünkü İngilizler böyle işlemişti. Bu tarih öğretilmeyecekti. Öğretilmeyecekti. Ama işin garip çizmesi arkadaşlar bak. Kimse her zaman söyledim yani güneş asla balçıkta sıvanmaz yani. Gün geldi. Bakın arşivler bir açıldı. Avrupa'daki kütüphaneler arşivleri açınca bakın milyonlarca kitap çıktı. Ve iki bin beş üç bin seneden beri yazılan belgeler çıktı arkadaşlar bin dokuz yüz yetmişlere kadar. Bilim, bütün bilim adamlarının. Bilim adamları. İşte burada Türk Turan dünyası, Türk Turan dünyası oluşturan toplumun bütün dünya oldu. Çünkü Türk demek adamların birliği demektir. Birliği demektir. Ama oradaki Yakın Doğu'daki insanlara bunu öğretmeyeceksiniz yani. Öğretmeyeceksiniz. Bilmeyecektir. Hep birbirini öteleyecekler. Kardeş kardeş öteleyecek. Başka ırklar varmış gibi ırk diye safsatası ortaya atılacak. Hep birbirini yiyecekler, öldürecekler. Öldürecekler. Emperyalizm böyle işlemiştir arkadaşlar işte. Planda. Benim amacım şudur. Hep söylüyorum bakın. Orada yaşayan bütün toplum hepsi kardeştir, akrabadır, soydaştır, dildaştır.
Dildaştır. Dedim ya, hepsi meydana çıkmıştır. Ama dedim ya, zalimler bunu öğretmek istemediler. Ki o toplumda cahil kalsın. Cahil kalsın ki yöneteyim bunları. Sürü misali. Sürü misali. Söylüyorum kısaca. Orada yaşayan herkes kardeştir. Akrabadır, soydaştır, dildaştır. Ve kimsenin de kimseden üstünlüğü yoktur. Dedi ki önemli olan insan olmaktır, vicdan olmaktır, liyakat geçer. Gerisini sıfır bilirim ben. Sıfır bilirim. İşte bu tarih öğrenecek. Ve gerçeğin sırrına erilecek yani Türk Turan tarihi. Herkes görecek gibi. Ya hepimiz aynı bağın konuklarıyız ya. Çırpınmam bunun içindir. Çırpınırım arkadaşlar. Dünyadaki son Türk'üm ben. Bunları çıkartıp anlatıp dünyanın üzerine yürüyen insanım ben ya. Çünkü bütün batıdaki belgelerle bütün dünyanın üzerine yürürüm. Çünkü bütün uygarlıklar hepsi Türk Turan toplumudur. Oradaki insanlar bilsinler, hepsi kardeştir. Akrabadır. Bunu bilsinler, birbirine sarılsınlar. Bir olsunlar, diri olsunlar. Diri olsunlar. Çünkü çağımız güneşe gitme çağıdır. İnsanlar araştırsınlar, görsünler, gerçeğin sırrına ersinler. Yayınları seyretsinler ya. Seyretsinler. Onun için söylüyorum. Bilmeyen cahildir. Öğretmeyen ise zalimdir. Zalimdir. Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.